Parmağını çek.
Açtım.
Evet arkadaşlar, yine bir tane misine serpme yaptım kendime. Artık serpmeleri kullanmıyorum. Sadece misine serpme kullanıyorum ben. Bunun tanıtımını da yapalım. Çok güzel bir serpme oldu. Normalde torbasız yapıyordum ama bunu torbalı yaptım. Yaklaşık 3 metre boyunda. 22 numara gözenekleri var. 30 numara misineyle yaptım. Torbalar da biraz derin oldu. Yaklaşık 7 kilo, 6 kilo 750 gram geliyor. Serpmemiz. Çok güzel bir serpme oldu. Bunda barajda büyük sazanlar da alınabilir. Torbaları büyük balık alacak şekilde ayarlandı. Burada birinci sınıf internette bulabildiğim en kaliteli misini aldım. Onunla yaptım. Normalde kendime yaptım ama bazen ihtiyacı olan arkadaşlara veriyorum. Tekrar yapıyorum kendim. İki tane daha yedek serpmem var kendi kullandıklarım. Evet, onlarla idare ediyorum. Burada da kullandığım misinenin 25 numara biraz ince geldi. Onu kendim kullanıyorum. Bu 30 numara çok ideal oldu. Bu mavi görünen bölümler 35 numara. Ayrıyeten buraya en çok serpmenin kırılan bölgesi olduğu için buraya ayrıyeten torba bağlama noktalarını 10 sırasını falan 25 numarayla 35 numarayla yaptım. Ki kolay kolay kırılmaz. Uzun sürede dayanıklı olur. Bir dahaki çekimlerde görüşmek üzere. Kimin nasibindeyse inşallah ona nasip olur. Şimdilik bu kadar. Abone olmayı unutmayalım. Sipariş de alabiliriz.